Kalıbı üzerinden kiloş eteğini kesebilmem için e, kullandığım ölçüler bel ölçüm ve etek boyu ölçüm. Birincisi bel ölçümü bir bölü üçü eksi ikisini alıyorum. Sonrasında eteğimin her iki yanına bunu işaretliyorum. Bu işaretlediğim iki noktadan bel ölçüm bir, bir bölü ikisinin artı ikisini alıyorum. Artı iki benim her iki yan dikişimdeki dikiş payım. Sonrasında mezurayla kavisli bir şekilde bel ölçümün bir bölü ikisini artı ikisini buluyorum ve çiziyorum. Çizdikten sonra etek boyum olan ölçümü artık bel çizgimin üzerinden etek boyuna doğru işaretliyorum. İşaretlerken mezuramı her defasında arkadaşlar kaldırıp düz bir şekilde ölçmem gerekiyor. Mezurayı tek bir noktadan tutup burayı birkaç defa ölçü alırsam yanlış olur. Ve bu şekilde etek ucumu işaretleyip kesiyorum. En son kestikten sonra kalıpta gözüktüğü gibi iki santim yukarıya doğru çıkıp hafif kavis verip kesiyorum. Bunu yapmamdaki amaç ön ve arka ortamdaki sarkmayı engellemek.